Merhaba sevgili izleyiciler. Bugün de sizler için İzmit Kocaeli'ndeyiz efendim. Yusuf Özcan'ı tanıyacağız. Merhaba.
Merhabalar efendim.
Sizi biraz tanıyalım.
İsmim Yusuf, soy ismim Özcan.
Evet.
Ee,
Kaç yıldır bu sektördesiniz? Neler yapıyorsunuz?
iki bin yedi yılından beri on beş sene aşkın bir süredir çıraklık olarak başlamıştım. Bir tanıdığımın yanında çıraklık yapıyordum.
Evet.
Ee, o zaman lise okuyordum. Lisenin yanında işte hafta sonları gidiyordum. Çıraklık yapıyordum. Yaz tatillerinde işte hafta sonları çalışırken. Sonrasında bu işin okulunu okudum. Yüksek okulunu, iki yıllık. Ee, okul okuduktan sonra bir süre yine başka şirketlerde çalıştım. Ondan sonra kendi iş yerimi açmaya karar verdim. <clears throat> Ee, iki bin on beş yılında ilk olarak Yeşilova bölgesinde bir iş yerimiz vardı.
Evet.
Orada faaliyete başladık. O zamanlar tabii yetkili servisimiz yoktu. Ee, kombi klima üzerine, petek temizleme üzerine, e, özel servis olarak hizmet veriyorduk. E, dört yıl önce iki bin yirmi yılında pandemiyle birlikte buraya taşındık. E, buraya taşındıktan sonra tabii e, ana yol üzeri olması işlerimizi daha da arttırdı.
Evet.
<clears throat> Yetkili servislik başvurusu yaptığımız firmalar tabii bize daha kurumsal bir alan olduğu için servislik verdi. E, iki yıldır L G Klima'nın yetkili servisini yapıyoruz. Üç yıldır da Mira ısıtıcıların doğalgaz soba servisini yapıyoruz. E, bu şekilde faaliyete başladık. İşte iki bin on beş yılından beri sekiz senedir devam ediyoruz.
Ee, kurumsal hizmetiniz, çünkü bu kurumsal firmaların, lider firmaların çatısı altında çalışıyorsunuz.
Evet, evet.
Ee, farkınızı anlatır mısınız?
Biz, e, yani kurulduğumuz günden beri benim daha önce çalıştığım şirketlerden, e, edindiğim tecrübeyle hep kurumsallık üzerine ve müşteri memnuniyeti üzerine çalıştık. E, yaptığımız her işe en az bir yıl garanti verdik. Yedek parça parçasına göre iki yıl garanti verdik.
Evet.
E, yaptığımız işçilikte zaten tekrar gidildiğinde kesinlikle ücret talep etmedik. Bu şekilde kendi adımız sağ olsun çevremizde bize güvenen doğalgaz bayileri sağ olsun bize sürekli iş gönderdiler. Biz bir müşteri aldığımız zaman o müşterinin çevresindekileri de katarak işimize devam ettik. E, şu an üç ekibiz. üç ekip e, yetiştiremiyoruz.
Hı hı.
Ekip sayısını arttırmaya çalışıyoruz. Tabii e, piyasada ara eleman, bizim aradığımız usta eksiğimiz çok fazla. Bu sebepten dolayı yani büyümeye kademeli olarak çalışıyoruz. Çünkü usta bulamıyoruz piyasada. Usta bulamayınca da işlerimiz biraz yavaşlıyor.
Peki bu e, usta sıkıntısı dışında sektörde sıkıntılar var mı?
Sektörde bizim çantacı olarak tabir ettiğimiz işte gündüz fabrikada çalışıp akşam petek temizliğine giden, kombi arızasına giden insanlar var. E, tabii vergisi herhangi bir şey yok. Bize nazaran e, tabii daha avantajlılar. Çünkü ekstra hiçbir maliyet yok. Gündüz zaten çalışıyor fabrikasında, sigortası da yatıyor.
Hı hı.
Akşam beşten sonra alıyor eline çantasını gidiyor. Yani bizim beş yüz lira yaptığımız işi o üç yüz lira yapsa da hiçbir şey yok. üç yüz lira direkt cebine kalıyor.
Doğru.
Ama bizim beş yüz lira yaptığımız işte zaten yarısı vergidir, işte personel gideridir, kiradır.
Evet.
Onlara gittiği için onlar bizi biraz sekteye uğratıyor açıkçası.
Ama e, tabii müşterinin de şöyle bir avantajı var. E, sizi seçtiği için yaptığınız işler garantili.
Evet, bizim yaptığımız iş garantili. E, o konuda bizim avantajımız var. Biz zaten bir kere bizi çağıran bir daha hani başkasına yönelmiyor. Ya da tekrar gidip herhangi bir çantacıya yönelmiyor. Yine bizden devam ediyor. Bizim sektörümüzde bir de şu sıkıntısı var. Çağrı merkezleri var artık. Google'a yazdığınız zaman atıyorum L G klima yetkili servisi diye. L G'nin kendi web sayfasından önce çağrı merkezleri çıkıyor.
Hı hı.
Çağrı merkezinin her bölgede iki üç tane ustası var. Gidiyor müşteriye tespitini yapıyor. Doğru yanlış. Fahiş fiyatlar çıkarıyorlar. Müşteri de o an kabul ediyorsa yaptırıyor ama atıyorum ikinci el parçayı takıyor, gidiyor. İki gün sonra tekrar bozuluyor. Ondan sonra araştırma peşine düşünce belli oluyor ki çağrı merkezleriymiş. Bu sene kombide özellikle çok başımıza geldi. E, arıza var diye gidiyoruz. E, diyorlar ki işte başka servis geldi. İşte dört bin lira beş bin lira fiyat verdi. E, biz gidiyoruz, filtresi tıkanmış. Yani iki yüz liralık bir iş yerine. Tankı değiştiriyor. Eski tankı da sizden alıyor. Onu da söylüyor. Diyor ki yani tankı bize verirseniz üç yüz lira düşeceğiz. E, sizdeki tankı alıyor, başkasına götürüyor. Yine de onu da dört bin liraya satıyor. Bu şekilde kendini devam ettiriyor.
Aslında büyük bir sahtekarlık.
Evet.
Buradan e, uyaralım, değil mi?
Evet, aynen öyle.
E, lider firmaların çatısı altında çalışan, garanti veren firmalarla mutlaka e, hizmet almanızı istiyoruz.
Evet.
E, peki tam olarak neredeyiz, size nasıl ulaşacaklar?
Biz İzmit Yeni Doğan mevkii burası. Zabıtan Mahallesi, İstanbul Karayolu Caddesi'ndeyiz. Seka treninden çıkarken hemen sağ kısımda kalıyoruz. Ee, diğer iş yerimiz de aynı. Burası ofis, öbür tarafımız depo olarak iki iş yerimiz var.
Hı hı.
Ee, kolaylıkla ulaşılabilecek noktadayız.
E, peki klimada ya da e, doğalgazda vesaire en çok yaşanılan sorunlar neler?
Kombide.
Bunları önlemek için neler yapmalıyız?
Ee, bizim e, genel olarak Türk halkının sorunu bakım yaptırmamak.
Evet.
Ee, yani zorunlu tutmadıkları sürece Bakım yapılmıyor. Bakımsızlıktan çoğu arıza meydana gelir. Ee, örneğin kombilerde bakım olmadığı zaman filtre temizliği olmaz. Ee, kış aylarında eviniz ısınmaz ve daha çok fatura ödersiniz.
Evet.
Bunun önüne geçmek için özellikle biz bahar aylarında zaten kampanya yapıyoruz. Bahar aylarında bakım yapılmasını tavsiye ediyoruz. Kombide de tam tersi, ilkbaharda işte yaza girerken klima cihazlarında da onlarda da işte ortamda bu oluşan havayı klima çektiği için içerisine mikrop birikiyor.
Hı hı.
Bu bakım yapılmadığı zaman ortamda bulunan insanları hasta ediyor. Onun için bakımlar özellikle önemli.
Rutin bakımlarımızı yaptırmak zorundayız değil mi?
Tabii. Her yıl tavsiye ediyor servisler.
Verim almak için özellikle.
Tabii verim almak için, sağlığımızı korumak için özellikle pandemi döneminde şu an bütün klimalar ultraviyole özelliğine geçti. Hem de havayı ultraviyole ile temizleyerek öyle veriyor sisteme, odaya. Daha temiz oluyor, daha da sağlıklı oluyor.
Evet. Ee, peki bu sektörde e, neler hedefliyorsunuz? E, projeleriniz var mı?
Projelerimiz, e, biz genellikle bireysel çalışıyoruz.
Evet.
Kombi, işte klimalarda bireysel klimalar, en fazla işte iki üç üniteli, bir üç üniteli. Bireysel ağırlıkta çalıştığımız için e, proje bazlı müteahhitlerle çalışıyoruz. Müteahhitler iş yapıyoruz. Artık müteahhitlerin hepsi binayı yaparken klimanın altyapısını yapıyor. Bu artık müteahhitler için bir artı oldu.
Evet.
E, Biz de müteahhitlerle o noktada çalışıyoruz proje bazlı. Onun dışında çalıştığımız kurumlar var. Emniyetler, askerler, askerlik şubeleri, askeriler, e, hastaneler, fabrikalarımız var. Tersanede çalıştığımız düzenli fabrikalarımız var. Bunlara yine bakım, onarım hizmeti vermeye devam ediyoruz.
Efendim Özcan Teknik Servis'e başarıların devam diliyoruz.
Çok teşekkür ederiz iyi niyetiniz için.
Biz teşekkür ederiz. Hoşça kalın.